Buket.
Burada.
Cem.
Burada.
Sinem.
Burada.
Defne.
Burada.
Ozan. Çocuklar, Ozan yok mu?
Hayır hocam, bundan önceki derslerde de yoktu.
Aferin, aferin. Böyle devam etsin. Kim bilir nerede sürtüyordur şimdi. Berke.
Burada.
Emrecan.
Burada. Aman iyi, harika. Altı üstü bir strike yap.
Bir değil Ozancığım, tam 6 tane. Şu an itibariyle de canınıza okumuş bulunuyorum. Kıyamam ben sana. Bozuldun mu seni yendim diye.
Yok canım, ne bozulacağım. Hem zaten izin verdim ben sana.
Yok ya, demek öyle. Var mısın o zaman bir ele daha?
Varım da bende para kalmadı.
Bende var. Babam bugünlerde gönlümü almak için para yağdırıyor.
Ya geçti artık. Düşünme olanları.
Okuldan başka bir yere gitmeme izin vermiyor.
E tamam işte. Biz de zaten şu anda okuldayız.
Ve ben de sana bowling dersi veriyorum.
Tamam, çok konuşma da başla bakalım hadi. Hadi.